Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün introsuz bir video ile karşınızdayım. Zaten benim genel yok ya. Şey ne gereği var intronun? Introsuz video olmuyor mu? Neyse. Ve bugün sizlerle iki tanıtım yapacağım. Birincisi hafta sonu planım. Ve ikincisi de Esrarengiz Kasaba günlüğüm. Şöyle görülüyor mu bilmiyorum ama ben görüyorum. Neyse. Ve de şöyle koluma Minecraft altına Growtopia yazdım. Video planım pazar günü dolduruyor. Bakıyorum. Villa hafta sonu planım. Growtopia oyna. Kuzen Ece ile yazış. Günlüğe bir şeyler yap. Günlüğe bir şeyler yapı arkadaşlar. Burada işaretleyeceğim. Çünkü bugün okulda yaptım. Günlüğüm bitti. Çizgi roman yap. Video çek. Çekiyorum. Video izle. Videoyu da izledim. Sonra Growtopia plan. Ece ile oyna. Elmas al. Video çek. Parkur yap. Bunu pazar günü dolduracağım. Zaten daha yapmadım. Hiç Growtopia. Neyse, video planı. Villa Glife çek. Çekeceğim. Growtopia çek. Onu da çekeceğim. Hakkında bilinmeyenler çekeceğim. Dinlediğim müzikler, izlediğim diziler çekeceğim. Günlük tanıtım videosu. Tamam. Ece ile oynarsan Ece'ye troll çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten Mert çekebilirim. Bir dakika ya. Burada şey yazmıyor mu? Nerede? GTA video izle ve GTA 5 videosu izle ve öğren. Hayalimde var zaten GTA 5. Neyse. Ben şimdi hemen günlüğüme geçeceğim. İlk sayfası şöyle zombi. Bazılarını uydurdum. Herhangi bir insan olabilir. Belirli günlerde ortaya çıkabilir. Yılda bir kez diye bir yalan attım. Burada Haydi Batman bilmem ne, dikkat, hiçbir şey bilinmiyor. Yedi başlı yaratık en yüksek dağda bulunur. Hassas yedi başı en yüksekteki. Şekil değişti. Siz görüyor musunuz bilmiyorum da. Böyle. Sonra değiştirmiyorum. Bunu kendim yaptım. Dur bir dur ya. Şöyle ayağa kalkayım.
Şu var, şu yok gerçekten. İkisi de var. Şu yok ama şu var arkadaşlar. Kendi teorilerim. Bu da var, bu da var. Bu ikisi de var yani arkadaşlar. Bu hatta Adama zor. Karges bilmem neyi. Tatbikatım ne? Ne? He. Bill Dipper bunu en son bölümde ağaçları ayak ağaç yapıyor. Burada da şu büyüyen küçülen kristal. Büyüten. Beyin silici. Beyin mi? Yok. Ha, ne yazıyor? Beyin silici. Da hayalet. Bilinmeyen bilmem ne. Büyücü. Zindan büyücüsü ve Tiffany. Yaz Cadılar Bayramı'ndaki Şeker Bayramı canavarı ve el cadısı. Bunları geç. Bu ne? Göl canavarı arkadaşlar. Bunun peşine gidiyorlar hatta. Sonra bunun üstüne su atmayın diyorlardı. Top kontrolcüsü. Ben size okuyorum. Şurada bir şey yazıyor. Ne? He, boyu 5 santimetre dedim. Beyin azor dedim adına. Beyin bilmem ne. Koca ayak ve uzaylı çizemedim bunu. Nerede geçeyim? Bunlar son bölümde var. Su canavarı ve dondurucu. Eybet. Yarasa göz. Kızıl ateş diye ben verdim arkadaşlar. Bu son bölümde vardı. Buna çırak dedim. Bill Dipper ve Hayalet Dipper. Ölümcül Ahtapot ve Mabel Kabarcık. Bill'in evi Mermando'yu çizdim niyeyse. Kalkan ve Mavi Gün. Bana öyle yapıştırmış gibi. The Blendon, Zaman Bebeği ve Gideon'un elindeki mavi gün ne? Ne yazıyor ya? İkinci günlük. İkinci bir dakika. Aynen. Okçu ve yüzlü mü bilmem ne canavar. Kukla. İçine Bill Dipper var. Kunduzlar. Aynı şey Slenderman. Birisi bir teori yapmış. Ondaki teori. Bir de hayalet mini marketten.
Bayrak son bölümün yani ikinci sezon 20. bölümün analizin fragmanında var. Ve bu da küre. Kürenin kırılmasıyla çatlak oluşuyor. Bilmem ne ne. İskelet. Mini markette iskeletlerini görüyorlardı ve Rumble McRunch. Ne? Dinozor. Hı, yırtıcı. Ben cüce. Cüce. Cüc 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 cüc. Gizli yerin şifresi ve ne? Beyin okuyucu aleti. Northwest'in gizli sırrı ve Gideon robotu. Northwest eyaleti ve mumyalar. Bu ne? Brush Dipper. Yamuk karı. Bunların bazılarının adlarını ben buldum. Ne? Ağız surat. Bunu da ben buldum. El yüz. Bunu da adını uyduruyorum. Bilin tahtası, tahtı. Bir de robot Shrekton. Ters bebek. Aşk tanrısı. Zar 99 boyutta yasaklandı. Bilinç çemberi. K örümcek dedim arkadaşlar. Bir 16, ikinci sezon 16. bölümüydü bilmiyorum. Onda böyle bir şey vardı. Kadın örümceğe dönüşüyordu. Bunu da uzaylı olarak yapayım dedim. Bu ne? 8 ayaklı inek. Ne? Bunu bu gördüm mutlu. İdrak mantarı da. Zaman kemeri ve dipsiz kuyu. Bunlar ters okuyorum arkadaşlar ben şu anda. Atladık. Bir dakika. Çok kötü yazıyorum. Gerçek animasyon ve Several Times, yarı insan yarı hayvan. Zaman kapsülü yine Several Times bölümünde vardı. Sihirli kutuda Dipper'ın rehberliği mi? Dünyanın sonu ve korunmak için tek bonus kılı falan gerekiyordu hatta. <coughs> Ne? Özel yapıştırıcı. Hı, özel yapıştırıcı. Bu da Robbie ile ilgili herkesin teorisi. Hayal alemi. Hayal alemi dedim arkadaşlar. Bu da hani Stanley dediğimiz Stanford altı parmak. Burada Bill Cipher ile tanışıyor. Bu da ses değiştirici iksiri. Ve klonlama makinesiyle başkan.
Efendim. Arkadaşlar kimseye güvenme falan yazıyordu ya, onu yapmaya çalıştım. Arkadaşlar bunu bugün yaptım. Bir dakika. Neleri bugün yaptım? Bunu, şunu, şunu, bunu yaptım. Da, ne? Şimdi artık sona kadar gittiğimiz her şeyi bugün yaptım. Gözlerin içine sakın bakmayın. Eğer gözlerin içine bakarsanız en kötü kabusunuzu görürsünüz olan da. Da gizli gizli cüce. Bili çağırmak için, Bili yok etmek için. Ve bu da şöyle bir şey. Katlarsam, katlayabilirsem böyle bir şey olur. Da o. Ve en sonunda hiç kimsenin bugünü yapacaksa eğer unutmayacağı bir şey diyeceğim ama nerede ya? Kaybettim. Bulamıyorum. Heh. Bunu ikili yaptım. Ve arkadaşlar bu bitince gerçekten çok üzüldüm, şu anda bitti. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Böyle içim içime sığmıyor yani. Yenisi gelse de yeni bir şey, ikincisini yapsam diyorum. Aynılarını ona geçireceğim. Ve arkadaşlar bunu yaptım. Ve ne kadar sürdü gerçekten inanamayacaksınız. Ne kadar sayfa. Bunu yapmak için bir yılım harcandı. Ve bu kadar yeri yaptım. Şu kadar yer kaldı neredeyse ya. İnanabiliyor musunuz? Bu kadar yer kaldı. Ve bakın burada kim var? Bunu buldum bunu. Ben demiştim arkadaşlar Lego Ninjago oyununu oynarken sürpriz olarak bir şey göstereceğim dedim. Ve onda bu vardı arkadaşlar. Ya. Ve onun kaç gündür ikisi gelmedi. Arkadaşlar ikisi de gelecek. Ben orada göreceksin. Görmeyeceğiz. Haklısın. Bir pelerin. Dakika. Ha, evet yok. Evet arkadaşlar sonra da bundan sonra hatta aklıma bir şey geldi. Yok onu yapmayacağım. Neyse. Hoşçakalın. Eğer kanalıma abone değilseniz şuradan, şuradan, şuradan ya da şuradan abone olmayı unutmayın. Ben bilmiyorum. Bana göre, bize göre şu taraftan arkadaşlar. Bir tabletime göre o taraftan beğenmeyi abone olmayı unutmayın. Kanalımı ya Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ve beğenmediyseniz de aşağıdan beğenmeyi unutmayın diyorum. Her türlü beğen. Ya da siz kendinize kalmış dislike de atabilirsiniz. Like da. Neyse. Şu aşağıdan şuradan ya da şuradan şuradan da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Diyemedim arkadaşlar ve orada video durdu. Ben de yapamadım. Ve hoşçakalın. Bye bye.